Deco aracı. Deco aracı hızlı ve basit bir şekilde arka plan animasyonları oluşturabileceğimiz bir araçtır. CS4 sürümüyle birlikte gelen bu araç CS5 sürümünde de yeni özellikler kazanmıştır. Deco aracını araç çubuğu üzerinden seçelim. Seçim için klavyeden U tuşunu da kullanabiliriz. Aracı uygulamadan önce Properties panelinde Drawing Effects seçeneklerine bakalım. Bu bölümde çeşitli çizim etkilerine ulaşabiliriz. Örneğin burada Flower Brush etkisini seçelim. Advanced Options bölümünde çiçek türü olarak Rose yani gül seçeneğini tıklayalım. Alt bölümden istersek çiçek ve yaprak renklerini değiştirebiliriz. Ardından sahneye tıklayalım. Her tıklamada bir çiçek çizilecektir. Fareye basılı tuttuğumuzda seri bir şekilde birden fazla çiçeği sahneye çizebiliriz. Deco ile animasyon yapmak için sahnemize herhangi bir mangal resmi ekliyoruz. Bunun için File, Import, Import to Stage ya da Ctrl R klavye kısa yolu ile sahneye resmimizi ekleyelim. Resmin bulunduğu katman üzerine New Layer butonu ile yeni bir katman ekleyelim. Boş katman seçili iken araç çubuğundan Deco aracını seçelim. Drawing Effect seçeneğinden Fire Animation seçimi yapalım. Fire Size yani ateş boyutunu 150 olarak ayarlayalım. Fire Duration yani animasyonun kaç kere süreceği bölümüne 30 yazalım. Animasyonun sürekli devam etmesi için End Animation bölümünü işaretlemeyelim. İstersek ateş rengini de değiştirebiliriz. Ardından mangalda uygun bir yere tıklayarak animasyonun oluşmasını bekleyelim. Resim farklı bir katmanda olduğundan hareket ettirerek ateşi uygun bölüme getirelim. Gördüğümüz gibi çok hızlı bir şekilde ateş animasyonu oluşturmuş olduk. Drawing Effect seçenekleri içerisinde daha birçok seçim mevcuttur. Örneğin Building Brush seçeneği ile de değişik bina figürleriyle animasyonumuzu süsleyebiliriz. Bu seçenekleri deneyerek farklı özelliklerde arka plan animasyonları oluşturabilirsiniz. Volkan Çelebi, Yönetim ve Bilgi Sistemleri Şubesi, Eğitek.